Beraber Ah evet. oh, ne yar yar Yine başımla sevdan Ah oh, ne yar yar Ne geceler karazından Ah oh, ne yar yar Bir çocuk canım kaldı Onu da sevmem Ah oh, ne yar yar

Hazır mıyız? Bir saniye. Hayır, değiliz. Oturmaya beraber, mı geldik? Hep beraber isyan okuyalım mı? Ne okuyalım mı? İsyan mı? Karar, isyan. Aa! İçim yanar, içim kanar da. İ 亲خمرد Bir, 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 bir. Gel buraya. Gel buraya. Süperdi. Ağzına sağlık. Beş aydır niye söylemedin? Çok güzeldi. Bak, du bir duayen fikrini belirtiyor. Songül, verin Songül'e mikrofon verin. Ayakta alkışladı. Nasıl buldun Songül'cüm sesini? Vallahi tebrik ederim. Yemin ederim gerçekten. Niye O Ses Türkiye katılmıyorsun? Sen hemen Hadise'ye söyleyeyim ben bunu. <laughs> hadise'ye mi söyleyeceğim? Söylerim vallahi hemen. Hemen seni alır vallahi bak Hadise'ye. Yemin ederim. Songül söyleyecek diye. de almayacak mı? Hadi beraber katılalım seni Ahmet. O Ses Türkiye'ye. Kız nereye götürüyorsun? <laughs> Evlendireceğim ben Yok, daha abi. onu. Songül abla. Benim sanat yaşantım Ama yok. Ama sesin yemin ederim çok hatıra güzel. hatır olarak kalır inşallah. Bilmiyorum. İyi, çok güzel çok çok bir sesin var. Deniz beğendin mi? <laughs> bir şey söylemek istiyorum. Abi seni çok severim biliyorsun. Sesin ağzını yüreğine sağlık. Hani dedin ya sesim işte kötü de miyim de idare eder. İdare eder dedi. Dilim. Evet. Sen emin misin? Değil mi? Sen Bana da iyi, öyle iyi geldi. Abi? O nameler falan bir profesyonel bir şey. Bu gizli Bunu, gizli bu bir şey, yerde çıkıyor şey, ha. Ben size şey söyleyeyim. Bir şey söyleyebilir Bunun mi? bir müzik hayatı var. Unuttum, unuttum. Çok özür dilerim. Bir şey söyleyeceğim. Söyle. Çok özür dilerim. Benim dayım Malatya'nın e, sanatçılarındandır. Herkes de bilir. Teslim Budak rahmetli şu anda. Evet Onu Allah Saygıyla anlıyorum. Peki teşekkür ediyoruz Ahmet sesine. Sağlık.